Kazakistan gündemine bakacağız değerli izleyenler. Güzel Zayitova karşımızda.
Evet, Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Kazakistan Tek Çin ilkesini destekliyor ve Tayvan'ı Çin Halk Cumhuriyeti topraklarının ayrılmaz bir toprağı olarak görüyor. Bu açıklama az önce ifade ettiğim gibi Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı basın sözcüsü Aybek Smadiyarov, Kazakistan Cumhuriyeti Tek Çin ilkesini desteklemektedir ve Tayvan'ı Çin Halkı Cumhuriyeti topraklarının ayrılmaz bir parçası olarak görmektedir. Kazakistan mevcut uluslararası hukuk normlarının gözetilmesine ve Birleşmiş Milletler Şartı'nın özellikle bu konuda 1971 tarihli 2758 sayılı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararına bağlı kalmasını temsil etmektedir. Yabancı ülkelerin resmi delegasyonlarının Tayvan'a yaptığı veya yapacağı ziyaretlerinin Çin Halk Cumhuriyeti hükümetiyle koordine edilmesi gerektiğine inanıyorum ifadesini kullandı. Öte yandan Göktuğ, Kazakistan'a 2022 yılının başından bu yana çevre ülkelerden 9.000'den fazla etnik Kazak döndü. 1 Ağustos 2022 tarihi itibariyle bu rakam 9077 olarak kayda geçti. Açıklama Kazakistan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından geldi ve bu açıklamaya göre Kazakistan'a göç edenlerin neredeyse yaklaşık %70'i Özbekistan'dan, %10,3'ü Çin'den, %7,1'i Türkmenistan'dan, %4'ü Moğolistan'dan ve %8,7'si ise diğer ülkelerden geldi. Ve gelenlerin çoğu Kazakistan'ın güneyinde yerleşiyorlar. Kazakistan bağımsızlığını kazandıktan sonra 1991 yılından bu yana ise 1 milyon 96,9 bin etnik Kazak ülkesine döndü. 2020 yılında konuyla ilgili Kazakistan'da yasa kabul edilmişti biliyorsunuz. İşte bu yeni yasa çerçevesinde ülkeye göç eden etnik Kazaklara kandas, yani kandaş akraba statüsü verilirken oturma izni ve vatandaşlığa eş zamanlı olarak başvurma imkanı da sağlanıyor. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından demografik sorunlarla karşı karşıya kalan Kazakistan hükümeti Nurlu Göç programıyla tarihi vatanına dönmek isteyen Kazakları teşvik ediyor. Hali hazırda 40'tan fazla ülkede yaklaşık 5 milyona yakın Kazak'ın yaşadığı ve bunların çoğunun 1920-1930'larda Sovyetler döneminde siyasi baskı ve yoksulluk nedeniyle gidenlerin nesli olduğu biliniyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, Güzel Zayitova aktardı Kazakistan gündeminin notlarını.